İlk olarak e, Murat Özsaraç hocamı dinleyeceğiz. Kendisi bize bir göğüs ağrısını anlatacak. Hocam buyurun, mikrofon size.
Evet. Kısaca nelerden bahsedeceğiz onu anlatayım. Epidemiyoloji ve girişten bahsedeceğiz. Daha sonrasında göğüs ağrısına ilk yaklaşım, değer, göğüs ağrısının değerlendirilmesi, konuyla ilgili ana noktalar, öyküyü nasıl alacağız, fizik muayenede nelere bakacağız, hangi risk bulguları değerlendirilecek, ayırıcı tanıda neler düşünülecek, düşüneceğiz. Yine tanı çalışmaları ve yönetimden hızlıca bahsedeceğim. Evet. Epidemiyolojiye baktığımızda acil serviste yirmi hastadan birinin göğüs ağrısı şikayetiyle başvurduğunu görüyoruz. Özellikle göğüs ağrısı yüksek riskli ana şikayetlerden bir tanesi. Bunda, bu hastaların dörtte biri karşımıza gerçek akut koroner sendromlar olarak çıkıyor ve e, akut koroner sendrom da tüm ölümlerin yüzde ellisinden sorumlu olduğu için ve görülme sıklığı yüksek, mortalitesi yüksek olduğu için kaçırılmaması gereken en önemli tanılardan bir tanesi. E, yapılan tüm tanısal testlere rağmen acil servislerde tüm akut miyokard infarktüs vakalarının neredeyse yüzde üç ila üç ila beşinin gözden kaçtığı göze çarpıyor. E, tüm malpraktis vakalarına bakıldığında da yine bu vakaların yüzde yirmisinin akut miyokard infarktüsü olduğu göze çarpıyor. Acil servise başvuran akut göğüs ağrısı sıklığının arttığı belirtilmiş. Özellikle M I ile ilgili, miyokard infarktüsü ile ilgili erken tedavinin önemine yönelik kamu spotları, bilgilendirme ve farkındalığın gelişmesiyle birlikte acil servislerde çok daha fazla akut göğüs ağrısı hastasıyla karşılaşıyoruz. Bununla birlikte akut koroner sendrom sıklığı azalırken daha benign başvuru sıklığının arttığı göze çarpıyor. Muhtemelen poliklinik başvuruları kaynaklı. Evet. Göğüs, e, ksifoid, suprasternal çentik ve her iki mid aksiller çizgi arasındaki ön toraks bölgesi olarak tanımlanıyor ve e, özellikle yakın zamanda başlayan ağrı, ezilme, basınç, sıkışma hissi ya da ezilme hissi şeklinde tariflenen tüm şikayetlerde akut koroner sendrom açısından bir değerlendirme yapılması gerekiyor. Akut koroner sendrom miyokard infarktüsü ve akut iskemi içeriyor. Özellikle akut miyokard infarktüsünde e, kardiyak belirteçlerin yükselmesiyle belirlenen miyokardiyal nekroz tanımlanıyor. E K G bulgularına göre de S T segment yükselmeli ya da S T segment yükselmesiz miyokard infarktüsü olarak ikiye ayrılıyor. Kararsız anjinada ise yetersiz miyokardiyal perfüzyondan kaynaklanan yine yeni başlangıçlı, sıklığı artan, daha az aktiviteyle ortaya çıkan bir göğüs ağrısının olduğunu görüyoruz. Ee, kararsız anjinada E K G'de S T segment yüksekliği veya kardiyak belirteçlerde herhangi bir yükseklik olmuyor. Ancak eğer özellikle tanı gözden kaçacak olursa bu hastalarda miyokard e, hasar riski oldukça yüksek. E, göğüs ağrısının değerlendirilmesindeki ayırıcı tanı zorluğundan bahsedecek olursak özellikle kalp ve çevresindeki akciğerler, büyük damarlar, özefagus, yine o bölgedeki kas iskelet sistemi ve sinirler neredeyse tümü aynı dorsal köklerden inerve oluyor ve bu da değerlendirmeyi biraz zorlaştırıyor. Özellikle ağrının zor tanımlanması, sınırlarının net olmaması, kaynaklandığı yerin yanlış yorumlanması, yine rahatsızlık hissi, ağırlık, sancı gibi tanımlanması nedeniyle e, özellikle bu tanımlarda yine akut koroner sendrom açısından değerlendirmeyi gerektiriyor. Göğüs ağrısının e, ayırıcısında peki neler düşüneceğiz? Özellikle bahsetmiştik, kalp ve çevresindeki tüm anatomik yapılar göğüs ağrısına sebep olabiliyor. Özellikle pulmoner, gastrointestinal yapılar, kas iskelet, nörolojik nedenler her biri göğüs ağrısı sebebi olabiliyor. Özellikle kardiyovasküler nedenlere göz attığımızda miyokard infarktüsü, diseksiyon, tamponat, angina, e, kalp kapak hastalıkları, miyokardit, perikardit gibi problemler, yine e, akciğerle ilgili tansiyon, pneumotoraks, pulmoner, emboli, pneumotoraks, pneumomediastinum, pnömoni gibi nedenler, gastrointestinal problemlerden de yine peptik ülser, safra kesesi hastalıkları, özofagusla ilgili problemler, kas iskelet sistemi ile ilgili yine travma, kot kırıkları, kas spazmları, kostokondritler, torakal disk sendromları, spinal kök basısı, herpes zoster her biri göğüs ağrısına neden olabiliyor. Peki hastayla ilk karşılaşıldığında neler yapılması gerekiyor? Öncelikli olarak hava yolu, solunum ve dolaşımın değerlendirilmesi önemli. Hastanın hayatını tehdit eden problem olup olmadığı değerlendirilirken eş zamanlı öykü ve fizik muayene bulgularının değerlendirilmesiyle birlikte hastanın monitorizasyonun sağlanması bizim için önemli. Ee, yine ilk on dakika içerisinde E K G çekilmesi ve yorumlanması, bu esnada eş zamanlı I V damar yolunun açılıp e, kan örneklerinin alınması, hastanın eğer ağrısı varsa ağrının giderilmesine yönelik nitrogliserin ve morfin uygulanması, yine akut koroner sendrom şüphesi durumunda e, aspirin verilmesi gibi işlemler gerekiyor. I V yol açılırken kardiyak e, troponin elektrolitler, gerekliyse koagülasyon paneli, yine özellikle renal fonksiyonların değerlendirilmesine yönelik kan örnekleri alınıyor. S T elevasyon M I varsa reperfüzyon tedavileri için bu alınan örneklerin sonuçları beklenmiyor. Dikkat edilecek hususlar neler? Organize bir yaklaşım planı oluşturulmalı. Özellikle öykü ve fizik muayene tanı konmasında oldukça önemli. E, ayrıntılı bir öykü ve fizik muayene ve yardımcı testlerle tanı neredeyse yüzde doksana yakın netleşiyor. E, İlk E K G'si tanısal olmayan semptomatik hastalarda da e, sonrasında on beş otuz dakikalık aralarla seri E K G çekimleri yapılması önemli. E, akut koroner sendromlarda e, dahil olmak üzere yaşamı tehdit eden birçok toraks içi ciddi hayatı tehdit eden bozuklukta hastalarda göğüs ağrısı şikayeti olmayabiliyor ya da akut koroner sendromlarda göğüs ağrısı olmaksızın hastalarda izole epigastrium, boyun, çene, sırt, omuz, dirsek, kol ağrısı gibi problemler olduğunu görebiliyoruz. Ya da hastalar akut koroner sendromda bahsettiğim şekilde göğüs dışında ağrı bildirebiliyorlar.
Bazı hastalar hiç göğüs ağrısı tariflemeyebiliyorlar veya tıbbi değerlendirme sırasında artık göğüs ağrılarının olmadığını ifade edebiliyorlar. Ee, özellikle yapılan çalışmalarda da görülmüş ki göğüs ağrısı olmayan akut miyokard infarktüslerinde tanı ve tedavi gecikmeleri oldukça sık ve hastanede ölüm oranlarına bakıldığında da göğüs ağrısı olan miyokard infarktüs hastalarından neredeyse iki kat daha fazla olduğu göze çarpmış. E, tipik ve atipik semptom terimleri göğüs ağrısının değerlendirmesinde oldukça yanıltıcı olabiliyor. Çünkü e, akut koroner sendromlu hastaların çoğunda klasik bulgular ve semptomlar görülmeyebiliyor. Özellikle tipik olarak tarif ettiğimiz baskı tarzında sıkıştırıcı, esici vasıftaki ağrı ya da eforla artan nefes darlığı, terleme, bulantı kusmanın eşlik ettiği ağrı açıkçası birçok hastada görülmeyebiliyor. Yine ağrının süresiyle ilgili yapılan tanımlamalar e, klinik farklılıklar gösterebiliyor. Özellikle anjinal ağrı iki on dakika, anstabil anjina on otuz dakika ve miyokard infarktüsüne bağlı gelişen ağrı da otuz dakika gibi bir sürede tanımlanmış. Ancak bahsettiğimiz şekilde bireysel farklılıklara bağlı olarak bu süreler değişebiliyor. E, klasik olmayan sunumlar oldukça yaygın. Özellikle de genç hastalarda akut koroner sendromun e, gözden kaçırılma riski oldukça yüksek. E, klasik olmayan göğüs ağrısı akut koroner sendrom açısından sabit, şiddeti değişmeyen göğüs ağrıları, yine vücut hareketleriyle ya da göğüs kafesinin pozisyonuyla değişen ağrılar, bıçak saplanır tarzdaki ağrılar, plöritik vasıflı ağrılar, bunların her biri e, akut miyokard infarktüsünde düşük oranlarda da olsa görülebiliyor. E, yine cinsiyet, yaş ve kültürel farklılıklar ağrının algılanmasını ve semptomların ifade edilme şeklini değiştirebiliyor. Özellikle de diyabet hastalarında acil serviste bununla sık karşılaşıyoruz. Bunun dışında birden fazla reçeteli ilaç kullanımı, uyuşturucu alkol kullanımı, yine kadınlar yurt dışında yapılan çalışmalarda özellikle ırksal azınlıklarda e, klasik olmayan göğüs ağrısının tanımlandığı şeklinde e, bulgular var. Yine yaşlılarda, mental durum değişikliği olan hastalarda atipik sunumun sık olduğu göze çarpıyor. Yine premenopozal ve erken menopoz döneminde de akut koroner sendromlar atipik prezentasyonda karşımıza çıkabiliyor. Özellikle kadın hastalarda egzersizden bağımsız e, dinlenme ve nitratla geçmeyen ağrı ya da antasitlerle rahatlayan ağrı, göğüs ağrısı olmaksızın sadece çarpıntı hissi ya da halsizlik, baş dönmesi şeklinde e, akut koroner sendrom kliniği karşımıza ağrısız bir şekilde prezente olabiliyor. Yine erkekler ve kadınlar arasında bazı farklar var. Kadınlarda bulantı, kusma, baş dönmesi, çene ağrısı, sağ omuz, boyun, sırt ağrısı gibi semptomlar daha sık, daha ön plandayken erkeklerde daha çok terleme ve sol, sol omuz ağrısı, sırt ağrısı gibi bulguların daha ön plana çıktığını görüyoruz. Bunun dışında acil servise başvuran ve e, anjina gibi değerlendirilmesi gereken bazı semptomlar var. Özellikle akılda tutulması gereken semptomlar. Hasta eğer yeni başlangıçlı bir çarpıntı şikayetiyle başvurmuşsa, istirahat ya da eforla nefes darlığı tarifliyorsa, epigastrik üst abdominal rahatsızlık hissi tarifliyorsa, yine terleme, omuz, kol ve çenede bir rahatsızlık hissi tarifliyorsa, bulantı, baş dönmesi, halsizlik ya da mental durum değişikliği problemler varsa bu tip durumlarda da yine akut koroner sendrom açısından uyanık olmak gerekiyor.
Ee, özellikle de yaşlı hastalarda epigastrik veya üst abdominal rahatsızlık hissi şeklinde tanımlanan durumlarda mutlaka karın ağrısının rutin değerlendirilmesine E K G'nin dahil edilmesi, eğer E K G'de şüpheli bulgular varsa bu durumda troponin değerlerinin görülmesi oldukça önemli. Yeni başlangıçlı çarpıntı akut koroner sendrom tanısı için uyarıcı, e, miyokardiyal iskeminin tetiklediği otomasite uyarılabilirlik dispneye yol açabiliyor ya da taşikardi miyokardiyal oksijen talebini arttırarak miyokardiyal iskemiyi tetikleyebiliyor. Majör risk faktörlerine baktığımızda özellikle e, kırk yaşın üzerinde olmak, hipertansiyon, tütün kullanımı, hiperlipidemi, hareketsiz yaşam tarzı, aile öyküsü gibi özellikler, gençlerde kokain kullanımı gibi özellikler risk faktörü olmakla birlikte koroner arter hastalığının tahmin edilmesinde yararlı olsa da tanının dışlanması ya da doğrulanmasında çok bizim için yönlendirici olmuyor. Yalnız acil servisteki değerlendirmemizde belki özellikle dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, en çok belki dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, önceden koroner arter hastalığı olduğu bilinen ve akut koroner sendrom öyküsü olan hastaların risk altında olduğu, bunların daha öncesinde benzer ağrı ataklarının olup olmadığı ya da önceki yapılan anjiyografi, efor testleri, ekokardiyografi bulguları ya da bypass ile ilgili e, ayrıntılı bilgilerin alınması tanı için bizi yönlendirebiliyor. Bunun dışında yine göğüs ağrısının değerlendirilmesinde özellikle hastanın daha öncesinde tekrarlama riski açısından spontan pneumotoraks, pulmoner emboli ya da D V T öyküsünün olması yine tanı için bizi yönlendirebiliyor. Akut miyokard infarktüsünün bulgu ve semptomları ile ilgili olabilirlik oranlarına bakıldığında öykü özelliklerinde e, tanının dışlanması için yeterli duyarlılığa ve özgürlüğe sahip özellik yok. Özellikle omuzlara, her iki kola yayılan, eforla artan göğüs ağrısı ve bulantı, terleme, nefes darlığı gibi şikayetler akut koroner sendromla ilgili yakın ilişkili olmakla birlikte e, bunların olmaması tanıyı dışlamıyor. Özellikle egzersiz ağrısı, hastanın daha öncesinde iskemide benzer semptomların ortaya çıkıyor olması tanı için bizim için yönlendirici. Yine basınç, baskı şeklindeki ağrı e, akut koroner sendromların öngörülmesinde sınırlı bir değere sahip. E, hastada keskin, plöritik ya da pozisyonel göğüs ağrısında olması yine e, akut koroner sendrom olasılığını dışlamıyor. Eforla ilişkisiz ağrı ve ağrının abdomene yayılımı da benzer şekilde e, dışlamak için tanısal bir değere sahip değil. Evet, fizik muayeneye baktığımızda e, fizik bakı genel olarak normal. Hiper ya da hipotansiyon olabiliyor. Artmış sempatik tonus ya da azalmış sol ventrikül atım ile birlikte ventriküler işlev bozukluğuna bağlı sinüs taşikardisi ya da A V nod iskemisine bağlı bradikardi görebiliyoruz. Onun dışında e, korda tendine rüptürü ya da aort diseksiyonu gibi durumlarda yeni üfürüm karşımıza çıkabiliyor. Bunun dışında özellikle iskemi ile birlikte en sık karşımıza çıkan bulgular konjestif kalp yetmezliği bulguları, akciğerlerde raller, yine hipotansiyon, S üç kalova, terleme, klinikte belki en sık karşılaştığımız klinik tablo.
Evet. İlk değerlendirmede özellikle hayatı tehdit eden problem var mı yok mu? Bunun ayırt edilmesi önemli. Buna yönelik ayrıntılı öykü ve fizik muayene bizim için önemli. Özellikle de aortik diseksiyon, özofagus rüptürü, pulmoner emboli, pneumotoraks açısından e, ayrıntılı öykü ve değerlendirme gerekiyor. E, yaşamı tehdit eden göğüs ağrısı nedenlerine bakıldığında e, özellikle ağrının etiyolojisine göre ağrının yerleşimi ve karakteriyle ilgili bazı özelliklerin olduğunu görüyoruz. Bunlardan şimdi kısaca bahsedelim. Pulmoner embolide göğüs ağrısı daha çok enfarkt bölgesindeki parietal plevranın enflamasyonuna bağlı. Daha çok plöritik vasıflı bir ağrı şeklinde karşımıza çıkıyor. Ağrıya nefes darlığı, senkop, şok bulguları, hipoksi gibi bulgular eşlik edebiliyor. Bunun dışında özellikle derin ven trombozu bulguları, ateş yüksekliği şikayeti olabiliyor. Yalnız bununla birlikte özellikle pulmoner emboli oldukça gözden kaçan bir tanı ve sık atipik başvurular, özellikle özellikle yan ağrısı gibi semptomlar örneğin emboli açısından değerlendirmeyi gerektirebiliyor. Ee, olası pulmoner emboli hastalarını değerlendirmede özellikle Wells Revize Cenevre skorları ya da pulmoner embolinin e, dışlanması ile ilgili puanlama sistemleri mevcut. Normal D-dimer değerleri stabil düşük orta riskli hastalarda e, tanıyı dışlamada oldukça etkin. E, kardiyak troponin seviyeleri e, embolide bize ventrikül disfonksiyonunu gösteriyor ve yüksek, yüksek ölüm riski ve komplikasyonlarla ilişkili. E K G bulgularına baktığımızda genel olarak non-spesifik olduğunu görüyoruz. En yaygın bulgu sinüs taşikardisi. E, göğüs radyografilerinde nadiren pulmoner enfarktüsle ilişkili olabilecek bazı e, ipucu olabilecek bulgular olabiliyor. B T pulmoner anjiyo tanı için tercih edeceğimiz test. Akciğer grafisinde özellikle e, plevraya yakın alanlarda atelektaziler, bununla birlikte özellikle embolinin olduğu alanlarda e, havalanmanın azalmasına bağlı görülen hipodens alanlar izlenebiliyor. Onun dışında tomografide yine özellikle e, pulmoner vasküler yapının içerisindeki trombüs görüntüsü bizi tanıya götürüyor. E, yine aort diseksiyonda klasik hikaye sigara içen aterosklerotik kalp hastası olan yaşlı hastalar. Kliniğe baktığımızda aort diseksiyonunda ani başlangıçlı yırtıcı yaralı tipte bir göğüs ağrısı olduğunu görüyoruz. Ağrı ilk başladığı anda oldukça şiddetli boyun, sırt, kol, karın ve bel bölgesine yayılabiliyor. Hastaların çoğunda birden fazla risk faktörü var. Özellikle de yaşlı hastalarda hipertansiyon en önemli risk faktörlerinden bir tanesi. kırk yaş altı vakaların neredeyse yarısı üçüncü trimester gebelik vakaları. Onun dışında travma, anjiyografi esnasında yine iatrojenik olarak aort diseksiyonu gelişebiliyor. İkinci bulgulara bakıldığında da oklüzif semptomların ortaya çıktığını gö- görüyoruz. Özellikle tutulan alana bağlı olarak, diseksiyon tuttuğu alana bağlı olarak miyokardiyal iskemi ya da e, santral sinir sisteme giden dallar tutulduysa senkop, stroke, e, bilinç durum değişikliği ya da ekstremite alanı tutulduysa ekstremite alanında iskemi, abdominal anjina gibi bulgular ortaya çıkabiliyor. Bunun dışında yine özellikle mediastinal kompresyon semptomları, boğuk ses, nefes darlığı, stridor ve yutma güçlüğü gibi bulgular izlenebiliyor.
E, muayene bulgularının özgürlüğü ve duyarlılığı yok. Periferik nabızlardaki asimetri ve sağ kol sol kol tansiyon farkı e, hastaların neredeyse yarısında sadece izlenebiliyor. Onun dışında komplike vakalarda şok, kalp yetmezliği bulguları izlenebiliyor. Yine tamponat bulguları görülebiliyor. Erken evrede hipertansiyon ve taşikardi izlenirken ileri aşamada hipotansiyon gelişiyor. E K G'de sıklıkla akut miyokardiyal hasar bulgularının olduğunu görüyoruz. Akciğer grafisinin neredeyse yüzde doksan anormal olduğu izleniyor. Özellikle mediastinal genişleme, irregüler aortik kontur, pleural efüzyon gibi bulgular izlenebiliyor. Akciğer grafisinin normal olması ve D-dimer'ın normal olması diseksiyon olasılığını azaltırken tamamen dışlamıyor. Tanıyı da sıklıkla kontrastlı toraks B T ile koyuyoruz. Burada mediastinin oldukça geniş olduğu izlendiği akciğer grafileri örnekleri var. Yine e, diseksiyon alanının izlendiği toraks B T görüntüleri. Evet, yaklaşım olarak hızlı bir şekilde hastanın A B C'si değerlendirilip damar yolu açılıyor. Hipotansif ise sıvı kan ve sıvı ve kan replasmanı yapılıyor. Hipertansif ise de tansiyon kontrol altına alınıyor. Hastanın ağrısı kontrol altına alınıyor. Stanford tip A diseksiyonda e, sıklıkla cerrahi gerektirirken Stanford B tipi diseksiyon özellikle kan basıncının kontrolü medikal takip gerektiriyor. Bunun dışında göğüs ağrısının e, bir diğer nedeni pnömoni. Özellikle ateş, öksürük, balgam, hipoksemi kliniğiyle karşımıza çıkıyor ve plöritik tipte göğüs ağrısı olduğunu oldukça sık bir şekilde görüyoruz. Yaşlarda potansiyel olarak yaşamı tehdit ediyor. Özellikle de renal yetmezlik gibi birden fazla komorbid durumların varlığında e, pnömoni oldukça riskli. Oskültasyonda azalmış solunum sesleriyle birlikte rallerin olduğu yine görülüyor. Göğüs radyografisi ve tomografi genellikle tanı konmasını sağlıyor. Evet. Özofageal rüptür, göğüs ağrısının nadir yaşamı tehdit eden bir nedeni. Güçlü kusma atağı sonrasında başlayan substernal keskin şiddetli göğüs ağrısı oldukça tipik. Fizik bakımının sıklıkla normal olduğu görülüyor. Hastalığın klinik görünümü genellikle kötü. on iki saati geçen ağrılarda özellikle sepsis, şok bulguları, hipotansiyon bulguları izlenebiliyor. Bunun dışında göğüste Hamman's bulgusu olarak tarif edilen subkutan amfizem, nefes darlığı ve terleme izlenebiliyor. Göğüs radyografisi normal olabiliyor ancak bunun dışında plevral efüzyon, pneumotoraks, pneumomediastinum ya da pneumoperitoneum gibi bulgular izlenebiliyor. Tanıyı sıklıkla kontrastlı toraks B T ile görüyoruz. Burada e, mediastinum içerisinde yine perikard çevresinde hava görüntüsü. Aynı şekilde mediasten ve perikard çevresinde hava görüntüsü. Yine toraks B T'de pneumomediastinum görüntüsü. Yine kalp çevresinde, vasküler yapılan çevresinde izleniyor.
Spontan pneumotoraks yine ayırt etmemiz gereken diğer tanılardan bir tanesi. Özellikle uzun zayıf erkeklerde sık risk faktörleri sigara içimi, astım ve K O A H tanısının olması spontan pneumotoraks riskini arttırıyor. Hastalar sıklıkla acil servise nefes darlığı, ani başlangıçta keskin plöritik göğüs ağrısı şikayetiyle başvuruyorlar. Ve fizik muayenelerinde de tek taraflı azalmış solunum sesleri şeklinde bulgular karşımıza çıkabiliyor. Yalnız sadece fizik muayene bulguları pneumotoraksı dışlamada yetersiz olduğundan sıklıkla akciğer grafikleriyle bir tarafta e, havalanmayan akciğer bulgularının olması tanı için sıklıkla yeterli olabiliyor. Küçük ve büyümeyen pneumotorakslar e, özellikle oksijen tedavisiyle birlikte kısa süreli gözlem sonrası taburcu edilebiliyor. Tekrar e, kontrole çağrılmak üzere taburcu edilebiliyor. Bununla birlikte büyük pneumotorakslarda ise toraks tüpü gibi işlemler gerekebiliyor. Yine akut perikarditlerde e, solunum yolu enfeksiyonları sonrasında gelişen sırt, boyun, omuza yayılan, e, yine pozisyonda değişen sternum arkasında ağrı kliniği ile acil servise başvurular izlenebiliyor. Oturma, öne doğru eğilme ile rahatlayan, düz yatma ile şiddeti artan ağrı e, tipik olarak perikardit ağrısı. Bunun dışında perikardiyal sürtünme sesi en spesifik fizik muayene bulgusu. E K G bulgularına baktığımızda yaygın e, P R elevasyonu, S T depresyonu, S T elevasyonu ya da P R depresyonu gibi bulgular izlenebiliyor. Yine mitral kapak prolapsı e, acil serviste en sık karşılaştığımız göğüs ağrısı nedenlerinden bir tanesi. Anksiyete, nefes darlığı, efordan bağımsız çarpıntı, yorgunluk, keskin göğüs ağrısı kliniğiyle acil servis başvuruyla sık karşılaşıyoruz. Oskültasyonda midsistolik klik duyulabiliyor ve bu hastaların sıklıkla da panik bozukluk şikayetiyle acil servise başvurdukları göze çarpıyor. Bunun dışında muskuloskeletal göğüs duvar ağrıları göğsün belli bölgesinde palpasyonla uyarılan ağrı şeklinde. Lokalize, keskin pozisyon değişen göğüs ağrısı kliniğiyle karakterize. Özellikle kostokondritler, kostal kıkırdakların ve sternal eklemin enflamasyonuna bağlı keskin e, nefes alıp vermeyle artan göğüs ağrısına yol açıyor. Yine ksifodini, ksifoid çıkıntı üzerine hafifçe basmakla tetiklenen keskin plöritik enflamatif göğüs ağrısı. Yine gastrointestinal hastalıklar e, göğüs ağrısına, akut koroner sendromdan ayırt edilmesi gereken bir göğüs ağrısının sebep olabiliyor. Özellikle reflü içeren dispepsi sendromları göğsün alt yarısında yanma hissi şeklinde tanımlanıyor ve yatar pozisyonda genellikle semptomlar artıyor. Hastanın aşırı yağlı, şekerli, asitli, baharatlı gıdalar almış olması bazen semptomları tetikliyor olabilse de sıklıkla ayırt edici olmuyor. Boğazın arka bölümünde yanma ve asidik bir tat eşlik ettiği şeklinde bir ağrıya yol açıyor. Öykü ve fizik muayene ile miyokardiyal iskemiden güvenilir bir şekilde ayırt edilemiyor. Ağrı tipik olarak antasitlerle geçse de bu terapötik yanıt miyokardiyal iskemide de görülebileceği için ayırt edici değil. Bunun dışında özofageal spazmı sıklıkla reflü ile birlikte ani başlayan, sıcak soğuk içeceklerle, aşırı yemekle tetiklenen, saatler süren künt sıkıştırıcı e, akut koroner sendrom ağrısına benzer bir ağrıyla hasta başvurabiliyor. E, Yine bu ağrı dilaltı nitratlara yanıt verebiliyor. Ancak dilaltı nitratlara yanıt veriyor olması ya da hastanın e, mide ağrısına yönelik verilmiş olan medikasyonla rahatlamış olması akut koroner sendromun dışlanmasını sağlamıyor. Panik bozukluk birbirinden ayrı zamanlarda gelişen yoğun korku ve huzursuzluk ataklarına eşlik eden çarpıntı, terleme, titreme, boğulma hissi, göğüs ağrısı, bulantı, sersemlik, kontrolü kaybetme duygusu, ölüm korkusu gibi bulgularla karşımıza çıkabiliyor. Özellikle de mitral valv prolapsus hastalarında sıklıkla karşılaştığımız kliniklerden bir tanesi. Tanı için madde kullanımı veya başka bir hastalığa ait fizyolojik etkiler ya da psikiyatrik bozukluk olmamalı. Ee, acil serviste dışlanmayı gerek, akut koroner sendrom açısından dışlanmayı gerektiren en sık görülen tanılardan bir tanesi. Evet, göğüs ağrısı, ağrısı ile ilgili tanısal testlere göz attığımızda odaklanmış, kanıta dayalı bir yaklaşımla öncelikle hayatı tehdit edecek patolojilere yönelik e, bireysel klinik özelliklere göre seçilmiş testler planlanacak. Elektrokardiyografi, laboratuvar testleri ve görüntüleme çalışmaları da özellikle akut koroner sendrom düşünülüyorsa ya da emboli, e, tamponat gibi problemler düşünülüyorsa öncelikle planlanması gereken testler. E, koroner sendrom akut göğüs ağrısına yol açan en yaygın ciddi hastalık. Bu yüzden tanı, tanı ve öykü, öykü ve fizik muayenede dışlanamadığı için de e, tanısal çalışmalar için eşik düşük tutulmalı, erken ve rutin E K G çekilmeli ve mutlaka miyokardiyal belirteçlere bakılmalı. E K G göğüs ağrısı semptomları olan ve akut koroner sendromu düşünülen hastalarda acil servise geldiği anda on iki derivasyonlu E K G çekilmeli. Ee, özellikle de S T elevasyonlu M I'de hızlı ve erken reperfüzyon bu hastaların sonuçlarını düş-, düzelteceğinden ilk on dakika içerisinde e, E K G'nin çekilip yorumlanması oldukça önemli. Acil serviste göğüs ağrısıyla başvuran hastaların yüzde beşinden daha azında E K G'de S T elevasyonlu M I kanıtı bulunuyor. Ee, en az iki ardışık derivasyonda bir milimetre ve üzerindeki yeni S T segment yükselmesi miyokard infarktüsünü tespit, temsil ediyor. Bununla birlikte S T segment yükselmesi akut miyokard infarktüsü dışında birçok hastalıkla gelişebiliyor. Özellikle perikardit, miyokardit, erken repolarizasyon ya da sol ventrikül hipertrofisi, ventrikül anevrizması gibi problemlerde de S T elevasyonu izlenebiliyor. E K G yine S T segment çökmesi ve T dalgası innervasyonları da akut miyokard infarktüsü riskinde artışla ilişkili. Yine normal E K G'nin e, akut koroner sendrom, kardiyak iskemiyi dışlamada tek başına yetersiz olduğundan bahsetmiştik. Non-S T elevasyonla M I için yapılan çalışmalardan bir çalışmada e, bu hastaların neredeyse yüzde altmışına, yüzde altmışına yakın bölümünde E K G'nin tanısal E K G değişiklikleri olduğu, yüzde otuz beşinde ise spesifik olmayan değişiklikler izlendiği ve yüzde sekseninde normal E K G olduğu görülmüş. Ee, unutulmaması gereken en önemli belki husus şu, ilk çekilen E K G bizim için anlık bilgi sağlıyor. Dinamik süreçle ilgili bilgi vermiyor. Ee, akut koroner sendrom şüphesi varsa mutlaka bu hastaların seri E K G çekimleri, çekimleri yapılmalı ve e, aslında eğer daha öncesinde çekilmiş E K G'si varsa önceki E K G'leriyle karşılaştırılmalı ve mutlaka hastaya bu konuda da bilgi verilmeli. Çekilen E K G'sinin normal olduğu ancak bu kardiyak bir problemin olmadığı anlamına gelmediği, belki bunun e, ileri efor testi ya da ileri değerlendirmelerle tekrar değerlendirilebileceği, değerlendirilmesi gerektiği konusunda mutlaka hastaya bilgi verilmesi önemli.
Gözden kaçırılan M I vakalarının yüzde kırkı E K G'lerin yanlış yorumlanmasından kaynaklanıyor. Ee, gözden kaçan M I vakalarına bakıldığında yüzde ellisinde E K G'nin tanısal olmadığı, yine unstabil angina pectoris vakalarında da yüzde altmışında E K G'nin tanısal olmadığı göze çarpmış. Özellikle de en sık yanlış yorumlanan inferior leadler ve hastada eğer sol dal bloğu varsa, sol ventrikül hipertrofisi bulguları varsa ya da pace ritmi varsa sıklıkla da E K G'nin yanlış yorumlandığı göze çarpmış. Miyokard hasarının serumdaki belirteçlerinden bahsedecek olursak kardiyak troponin, e, şu an için kullandığımız test, miyokardiyal hasarla miyozit hücre hasarı bütünlüğü bozuluyor ve miyofibril yıkımı meydana geliyor. Periferik kanda miyokardiyal hasarı tanımlamak için kullanılabilen hücre dışı kardiyak troponin seviyeleri yükseliyor. Yüksek hassasiyeti tam kardiyak özgürlüğü nedeniyle de troponin miyokardiyal hasarın tespiti için tercih edilen biyobelirteç. Bununla birlikte e, troponin artışına neden olan birçok problem var. Baktığımızda kardiyak kontüzyon, diseksiyon, aortik kapak hastalıkları, hipertrofik kardiyomiyopati, aritmiler, pulmoner emboli, e, sepsis, yanıklar, yine özellikle e, aşırı efor, bunların her biri troponini yükseltebiliyor. Bununla ilgili de e, son zamanlarda kullandığımız yeni geliştirilen high sensitive, yüksek sensitif troponin e, var. Yüksek hassasiyetli troponin on kat daha yüksek analitik hassasiyete sahip ve akut koroner sendrom şüphesi olan tüm hastalarda değerlendirilmeli. Bununla ilgili yapılan yirmi iki bin hastalık bir çalışma var. otuz günlük kardiyak ölüme bakıldığında negatif belirleyici değerinin yaklaşık yüzde doksan dokuz nokta beş olduğu tespit edilmiş. Yine göğüs ağrısının başlamasından üç saat içinde alınan iki yüksek hassasiyetli troponin örneğinin tanı hassasiyeti miyokard infarktüsü için yaklaşık yüzde yüz civarında. Ee, akut miyokard infarktüsünü güvenli bir şekilde dışlamak için genellikle seri troponin değerlendirilmesi öneriliyor. Özellikle de e, semptomları altı on iki saattir devam eden, uzun süre semptomları alan seçilmiş hastalarda, düşük riskli hastalarda tek bir troponin değerinin gü- güvenilir olabildiği, olabileceği belirtilmiş. Bunun dışında e, çok sık kullanmadığımız ancak bununla ilgili, konuyla ilgili araştırmaların olduğu bazı e, tanısal çalışmalar var. Acil yatak başı ekokardiyografi, ejeksiyon fraksiyondaki global azalma, sağ ventrikül genişlemesi, yine bölgesel duvar hareket anormalliği, perikardiyal efüzyon değerlendirmesinde oldukça faydalı. Ancak koroner sendromu dışlanmasında yeterince hassas değil. Stres test düşük riskli hastalarda uygun olabiliyor. Ancak e, son birkaç yıldır vazgeçilmeye başlandı. Çünkü yüksek oranda yanlış pozitif oranları oldukça yüksek. Yüksek maliyet ve zarar verme potansiyeli var şeklinde bir e, ifade kullanılmış. Bununla ilgili geniş çalışmalara ihtiyaç olduğundan bahsedilmiş. Yine B T koroner anjiyografi oldukça sık kullanılıyordu. Ancak son birkaç yıldır yine vazgeçilmeye başlandı. Bilinen koroner arter hastalığı olan hastalarda veya yaşlı hastalarda e, B T koroner anjiyonun yorumlanmasının zor, özellikle doğal koroner kalsiyum birikimi ile orta dereceli lezyonların hassas plakların tanımlanmasında güçlükler olduğu, yine plakların koroner arter hastalığı açısından tıbbi önemi ile ilgili ayrımın net olarak yapılamayacağı yönünde bazı ifadeler kullanılmış.
Özetleyecek olursak ayrıntılı öykü fizik muayene ile hastaların yüzde doksanı tanı alıyor. Hızlı yaklaşım oldukça önemli. Bu yüzden de E K G'yi ilk on dakika içerisinde çekip hızlı bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. İlk E K G anlık bilgi sağlıyor. Dinamik süreçle ilgili bilgi vermiyor. Bu nedenle seri E K G çekimi önemli. Hayatı tehdit eden nedenler ve benign nedenler mutlaka ayırıcı tanıda bir liste halinde gözden geçirilmeli. Hasta kayıtları bizim için önemli. Yine hastanın takip başvurusu ile ilgili hastaya bilgi vererek yönlendirme yapılması oldukça önemli. Teşekkürler.